Burada.
O zaman şu soru insanların aklına gelen tam da doğru olmayabilir mi? Şimdi yani siz bu ülkenin çok önemli iş insanlarından birisiniz. İşte Forbes listesindesiniz, servetinizle haber oluyorsunuz. O kadar büyük servete sahip olmak bu arada böyle biraz başa bela mı, dert mi?
Onun farkında değilim. Ben farkında değilim. Yani öyle bir şey olduğunu bilmiyorum da yani. Yani öyle bir para yok ortada da tabii mal varlığına bakılınca belki öyle bir şey çıkıyor olabilir.
Ha öyle.
<laughs> Ama yani öyle bir şey.
<laughs> Üstüme almamışım <laughs> diye.
Yani yok öyle bir şey.
Ama neyse, yani haklı bir etiketle yaşıyorsunuz ve Hamdi Akın kişi olarak da bir marka. Bu biraz sıkıntılı bir etiket mi? Yani o isim...
İnan ben şöyle, onunla ben yaşamıyorum. Etraftaki insanlar beni o şekilde yaşatıyor olabilir kendi kafalarında. Ama ben onunla o şekilde yaşamıyorum. Hiç de düşünmüyorum. Hiç de onun farkında değilim. Yani bazen işte söylendiği zaman aklıma geliyor. Yani ben işimi yapıyorum, çalışıyorum. Gerçi ben stresli çalışma alanından keyifli çalışma alanına geçen bir insanım. Yani kendimce kafamda emekli oldum. Yani çalışıyorum ama keyifli çalışıyorum.
Evet.
Yani kendime zevk veren projeler üretmeye çalışıyorum. Onun için de bu Terminal Kadıköy benim bir yerde kendimi tatmin etme alanım oldu.